Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Fahriye Evcen'den yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Güzel oyuncu Fahriye Evcen'in yepyeni fotolarını sizler için bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Bildiğiniz gibi Fahriye Evcen Burak Özçivit'le evli. Onların bu evlilikten Karan adında bir bebekleri var. Umarım hazırladığım bu videomu da diğerleri gibi çok beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü sizler için çok güzel fotoları bir araya getirdim. Emeğe saygı olarak eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.